Haydi şöyle bir gözümüzün önüne getirelim. Tarih 17 Şubat 2003, günlerden pazartesi. Yer Antwerp Elmas Merkezi. Dışarıdan bakınca her şey son derece normal ama o sıradan görünen sabahın ardında tarihin en cüretkar, en zekice kurgulanmış soygunlarından biri yatıyordu. Ve kimsenin bundan haberi bile yoktu.
Evet, dedektifler olay yerine geldiklerinde ağızlarından dökülen kelime tam olarak buydu. Akıl almaz. Düşünsenize, yerin iki kat altındasınız, dünyanın en güvenli kasası olduğu söylenen bir odanın önündesiniz ve o devasa çelik kapı ardına kadar açık. İçerisi mi? Tamamen boşaltılmış.
Peki ne kadar çalınmıştı? Rakam gerçekten de dudak uçuklatıyor. En az 100 milyon dolar değerinde elmas, altın ve mücevher. Bu da onu tarihin en büyük soygunlarından biri yapıyor. İşin en çılgın tarafı ne biliyor musunuz? Tek bir kurşun bile atılmamış, tek bir alarm dahi çalmamıştı. Ve işte bu, tüm bu anlatının merkezindeki o büyük soru. Yani açılmaz denilen bir kasayı arkanda zerre kadar iz bırakmadan, kimseyle yakalanmadan nasıl soyarsın? Bu bir kaba kuvvet gösterisi değil, tam anlamıyla bir zeka şaheseriydi. Tamam, bu soygunun ne kadar inanılmaz olduğunu anlamak için önce hırsızların neyle karşı karşıya olduğunu bir görmemiz lazım. Gelin şimdi o meşhur kalenin içine, yani o açılması imkansız denilen kasaya şöyle bir yakından bakalım. Burası öyle sıradan bir kasa değil, adeta bir teknoloji kalesi. Tam 10 katmanlı bir güvenlikten bahsediyoruz. Kombinasyonlu kilitler, özel anahtarlar, en ufak bir titreşimi bile algılayan sismik sensörler, manyetik alanlar, ısı, ışık ve hareket dedektörleri, aklınıza ne geliyorsa var. Her katman bir diğerinin açığını kapatmak için oradaydı.
Sadece şu ana kilitteki kombinasyon sayısını düşünün, tam 100 milyon. Yani her saniye bir deneme yapsanız, hiç durmadan, yemeden, içmeden bu kilidi açmanız 3 yıldan fazla sürerdi. Kısacası şans eseri açmak mı? İmkansız.
Peki bu imkansızı kim başardı? İşte burada sahneye kendilerine Torino Okulu diyen bir grup İtalyan usta çıkıyor. Ama bunlar bildiğiniz hırsızlardan değil. Onlar için bu bir sanat. Şiddet yok, kaba kuvvet yok. Sadece zeka ve hassasiyet var. Ekip resmen bir filmden fırlamış gibi. Herkesin bir lakabı ve özel bir yeteneği var. Liderleri Leonardo Notarbartolo, yani içerideki adam. O planın beyni. Canavar denen bir kilit ustası, açamayacağı kapı yok. Dahi alarm sistemlerini oyuncak gibi görüyor ve bir de gizemli anahtarların kralı var. Kopyalanamaz denen her anahtarı kopyalayabilen bir hayalet. Tam bir yıldızlar karması yani.
Peki bu yıldızlar takımı o teknoloji kalesini nasıl aştı? İşte işin en heyecanlı kısmı da bu. Çünkü cevap, yüksek teknolojiye karşı kullanılan, akıl almaz derecede basit ama bir o kadar da dahice, düşük teknolojili yöntemlerde gizliydi.
Bu iş bir gecede olmadı. Tam 2 yıl boyunca, hatta daha da uzun bir süre, Notarbartolo bir elmas tüccarı kılığında merkeze girip çıktı, her detayı gözlemledi. Sonra ne mi yaptılar? Topladıkları tüm bilgilerle kasanın birebir kopyasını inşa edip üzerinde aylarca prova yaptılar. Her adımı, her sensörü, her kilidi ezberlediler. Bu bir soygun hazırlığı değil, adeta bir olimpiyat antrenmanıydı.
İşte o dahice basitlik tam da burada devreye giriyor. Mesela milyon dolarlık kızılötesi ısı sensörünü nasıl atlatırsınız? Cevap, inanılmaz. Polyester bir kalkan ve bir kutu kadın saç spreyi. Evet, bildiğimiz saç spreyi. Önce kalkanla kendi vücut ısılarını gizliyorlar, sonra da spreyi sıkarak sensörü bir süreliğine kör ediyorlar. Gerçekten akıl alır gibi değil.
Peki ya kapıdaki manyetik sensör? O sensörler aralarındaki devre koptuğu an alarmı çalıştırır. Onlar ne yaptı? Özel bir alüminyum plaka ve süper güçlü bir çift taraflı bantla devreyi hiç bozmadan mıknatısları yerinden oynattılar. Yani sistemi kandırdılar. Kapı açıldı ama sistem hala kapalı sanıyordu. İnanılmaz bir zeka.
Ve bu böyle devam ediyor. Işık ve hareket sensörlerini neyle mi geçtiler? Lazerler falan mı? Hayır. Siyah çöp torbaları ve koli bandı. Sensörlerin üzerini bunlarla örttüler. Düşünün, milyonlarca dolarlık güvenlik sistemleri birkaç dolarlık market malzemeleriyle alt ediliyor. Bu, dehanın ta kendisi.
Bir soygun deyince aklınıza genelde kırılmış kapılar, parçalanmış kilitler gelir, değil mi? Yani kaba kuvvet. Ama burada o yok. O devasa kapıda tek bir çizik bile yoktu. Zorlama namına hiçbir şey yok. İşte bu yüzden diyoruz ya, bu bir hırsızlık değil, bir sanat eseriydi. Bir cerrahın ameliyatı kadar kusursuz.
Her şey mükemmel gitmişti, plan tıkır tıkır işlemiş, kusursuz bir suç işlenmişti. Ama sonra ne oldu biliyor musunuz? Tüm bu deha, tüm bu planlama basit bir çöp torbası yüzünden çöktü. Evet, yanlış duymadınız. Kusursuz suçun sonunu getiren şey insani bir hataydı.
O hata da bir panik ataktı. Ekibin Speedy lakaplı üyesi, soygun sonrası üzerlerindeki kanıtlarla dolu çantalarla yakalanma korkusuna kapılıyor. Öyle büyük bir panik yaşıyor ki liderleri Notarbartolo'yu ikna ediyor ve planları olan delilleri yakmak yerine her şeyi otoyol kenarındaki bir ormana fırlatıp atıyorlar.
Ve sonrası tam bir trajikomedi. Soygun sabah 5.30'da bitiyor. Sadece birkaç saat sonra deliller ormana atılıyor. Aynı günün ilerleyen saatlerinde arazisine sürekli çöp atılmasından bıkmış bir adam bu torbayı buluyor, merak edip açınca da hemen polisi arıyor. Polis torbada ne buluyor dersiniz? Yarısı yenmiş bir sandviçten DNA örneği, Notarbartolo adına faturalar, soygun planları, kısacası her şey.
Kusursuz soygun bir çöp torbası sayesinde çözülüyor. Peki, ekip yakalandı. Hikaye burada bitti mi? Hayır, tam tersi. Asıl gizem belki de şimdi başlıyor. Gelin şimdi bu kusursuz soygunun ardında bıraktığı o büyük gizeme bakalım. Cezalar kesildi, lider Notarbartolo 10 yıl, diğer üç üye 5'er yıl hapis yattı. Ama bir kişi eksik. Hani o kopyalanamaz denen anahtarları kopyalayan anahtarların kralı vardı ya, işte o asla yakalanamadı. Kim olduğu, nerede olduğu bugün bile bilinmiyor. Tam bir hayalet.
Tamam, hırsızlar hapiste, adalet bir şekilde yerini buldu. Peki ya paralar? O 100 milyon dolardan fazla değerdeki elmaslar, mücevherler nerede?
Ve işte bu hikayenin en akıl almaz noktası. Çalınanların neredeyse %95'i asla bulunamadı. Yüz milyonlarca dolarlık servet sanki buhar olup uçtu. Nereye gittiği, kimde olduğu hala koskocaman bir sır.
Peki tüm bu hikayeden biz ne çıkarmalıyız? En güvenli dediğimiz kalelerin bile aslında insan zekasıyla aşılabileceğini mi? Yoksa ne kadar dahiyane olursa olsun en kusursuz planın bile en zayıf halkasının her zaman insan olduğunu mu? Yani zeka mı kazanır yoksa bir panik anı mı her şeyi mahveder? Bu sorunun cevabını da size bırakıyorum.